Of. Öf, sinirlerim bozuluyor ya. Of, şirkette bu kadar işlerin kötü gitmesi, berbat gitmesi normal mi ya? Hiç normal değil ama. Öf, annemi mi babamı mı arasam onlar da hemen saniyesinde gelecek. Anneannem gille, dedem gille gelecek. Anca sona karan arkadaşlarım. Arkadaşlarımı alayım. Onlar da zaten parti marti gelsinler. Burada düzenlesinler. Of. İş yerimi, parti mi, düğün mü, ne bu ya? Üf. Ulan damatlık, gelinlik, iki tane eş giymiş. Ulan holdinge geliyorlar. Böyle bir şey mi var? Ulan son anda kovdum. Vallahi son anda. İyi ki kovdum ya. İyi ki de kovdum. Adam yalvardı, öptü ayağımı lan. Yaladı ayağımı. Allah'ım ya. Pisliklere bak ya. Giymeyin oğlum. Parti mi, düğün mü veriyorsunuz? Belli değil ya. Üf. Maşallah yani açtığım babamın verdiği holdingde maşallah yani ha, mükemmel yani mükemmel bir işçileri var ya Allah'ım ya. Babam da diyor ki olur öyle şeyler, vizyonlular onlar, ben de öyleydim ama ben de öyle geliyordum, onlara da öyle gelin dedim ya. Allah'ım ya, lan iş yapmıyorsun ki sen, iş yapmamışsın o zaman, ne boş boş şey yapıyorsun ya, bir de bana işimi öğretecek. Of, sinirlerim bozuldu. Net arkadaşlarımı arayacağım. Hatta gelsinler yani. Saat 2 ya. Umarım babam geri gelmez. Hep yemeğe geliyorlar. Hep 2'de geliyorlar ya. Oo, oğlum buradaymış oğlum. Ah ha, baba. Ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Oo, biz gelmez miyiz? Heh, baba gel şuraya otur baba, gel gel yanıma otur. Aa, dedem de gelmiş. Geldi geldi, onlarsız olur mu ya? Oğlum geldik lan. Bizsiz olur mu? Ulan bizi bir çağırın lan evlat diye bağrımıza bastık ama görüyoruz ki hiçbir şey yok, hayır yok. <laughs> Vallahi dedeciğim, hani önümdeki kağıtlara, dosyalara, kalemlere falan bakarsan zaten neden aramadığımı şey yaparsın, anlarsın yani. Oo, holdingde işler iyi gidiyor inşallah torun. Vallahi iyi gidebiliyor işte. Babam maşallah holdingi ayağa kaldırmış. Yani inşallah düzelteceğim amcacığım. Ay işte dedeciğim. <laughs> İnşallah düzeltirsin. Ha bu arada arkadaşlarını da çağırdım oğlum. Arkadaşlarımı niye çağırdın ki dede? Hiç aranız yoktu. Özellikle babam. Baba niye arkadaşlarını çağırıyorsun ya şunları? Çocuk burada ne güzel ders çalışıyor ya. Ah, babacığım bu ders değil. Bu holding işleri. İş yapıyorum burada ya. Allah'ım ya. Ulan ana sınıf çocuğu deseler kandıracaklar ha beni.
<clears throat> Neyse. Aa oğlum, sen hala küçüksün. Sen benim gözümde bebeksin, tamam mı? Bunu asla değişmeyecek, tamam mı? Değiştireceksen de değişmeyecek. Ben değiştirmiyorum. İyi tamam baba, tamam ya. E dede, anneanne, anne, baba hoş geldiniz. Oo, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Ya hoş bulduk. Ne, tamam bitti, hoş buldunuz. Baba buyur oğlum. Holding'i ayağa kaldırmanın sebebi neydi? Ya vallahi çok iyi çalıştırmışım değil mi? Hı hı, aynen mükemmel çalıştırmışsın. Düğüne yani pardon holdinge düğün ve gelinlikle geliyorlar. Yani düğün fotoğrafı var, tamam mı? Hem gelinlikle geliyorlar hem de damatlıkla geliyorlar yani. <laughs> Holding mi gelin yani düğün salonu mu belli değil. <laughs> Aa oğlum ama onların vizyonu çok güzel bak, seninkinden daha güzel vizyonlular oğlum onlar. Ya baba hala vizyon diyorsun ya. Allah'ım ya, birisi renkli ışıltılı kıyafet giymiş. Akşama kadar gözüm kamaşıyordu ya. Hep görünce hep ışık yansıyordu. Bana gözlerim böyle bir şey oluyordu ya baba. Bak burası parti değil, gelinlik değil. Yani düğün salonu değil, hiçbir şey değil. Burası sadece bir iş yeri. İş yerinde çalışmak vardır, tamam mı? Bak bazı su içmediğim için o kadar yoruldum ki artık konuşamıyorum bile. Nefesim arada bir gidiyor yani. Anladın mı babacığım? Burası holding, düğün yani düğün ve gelinlikle gelmek ne bileyim hani düğün fotoğrafıyla alıyor. Adam geliyor diyor ki aa bak bu bizim düğün fotoğrafımızdı. Biz fakiriz ama gönlümüz zengin. Biz de gönlümüzün zengin görünmesini istedik. Holding'e fotoğraf çektirmeye geldik. Ulan kızdım baba, adam ayaklarımı yaladı ya beni öldü koymayın diye. Ya ama oğlum bak kovdurma. Kovdurma onu. O Hakan'dı değil mi? Bilmiyorum Hakan mıydı neydi, herhalde oydu. Ha bak o çok güzel vizyonlu adam. Onu eskiden benim yardımcım yapıyordum. Hani sen de bil yani, bilmeni istedim. <clears throat> Dedeciğim sen bunda ne düşünüyorsun? Aa evlat, baban ne derse o, tamam mı? Bak babanın sözünden dışarı çıkarsan bozuşuruz, külahları değişiriz evlat, tamam mı? Aa, <laughs> aa vallahi sağ ol baba. E, ağzına sağlık vallahi. Duydun mu oğlum? Bak dedenden örnek al ya. Dedenden örnek al. <laughs> Neyse hadi baba biz birazcık nefes ay işte hava alalım ya. Bak şu çocuk yüzünden kafam da gitti babacığım. He olur öyle şeyler, hadi gel baba oğul dışarıda eğlenelim. <laughs> Allah'ım ya, neymiş? Dışarı çıkmamışmış. Hava almakmış. Gidin alın ya. Ben burada hava bile alamayayım. Siz orada gidin tadını çıkarın ya. Hizmetçi, git bana şuradan bir kahve mahve getir. Ne bileyim, Coca-Cola bilmem ne bir şey getir işte. İçecek olsun ama. Yiyecek de olsun, içecek de. Peki Onur Bey, hemen getiriyorum. Efendim buyurun, sizin en sevdiğiniz tofudan da getirdim. Ay sağ ol valla, sen de var ya ne elin iyidir ya. Sağ ol, teşekkürler. Afiyet olsun. Ben gideyim. Peki sağ ol, sağ ol. Of. Vallahi şunları bir köşeye indireyim ya. Of. Ne yapacağım ben şu kadar iş güç içinde. Şunları da yazacağım ya. Vallahi bana mükemmel bir şey ya. Bir iş yani bu iş yani. Sonuçta bir iş yani. Sözde bir iş yani. Allah'ım ya. Of. Yine sinirlerim bozuldu var ya. Şu işçilere ancak hepsini atayım. Yeni bir iş kurayım. Yepyeni bir holding açarım. Of. Ne bıktırılan bir işmiş ya. Ding dong. Vay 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 kankalarım, hoş geldiniz. Oo Onur kral, ne yapıyorsun ya burada? Vallahi gördüğün gibi çalışıyoruz. Aa bak sana birisini getirdik kral. Bu Hakan abi. Hakan abi, bu Onur. Oo, tanıştığıma memnun oldum Onur. Buyur sen otur Hakan abi. Yok yok, sen kal. Sen otur. Buyur sen otur Hakan abi. Ben bir mutfağa gideyim, geliyorum. <laughs> Hoş geldin Hakan abi. Oh, hoş bulduk Onur. Vallahi seni her tarafta bahsediyorlar. Ben de merak ettim. Dedim ki beni Onur'a götür. <laughs> Ne yapmışsın oğlum? İşimiz gücümüz var. Bu adamın başımıza bela etme inşallah. Yok yok. Bunu özellikle ayarladım. Hani sen dedin ya dosya işlerinde kıçır kıçır kılış kılış. Lan ben ne diyorum? Bence de yani, sen ne diyorsun? Ilış ılış. Yok lan, bu da öyle olmadı. Ilık ılık bir dosya işleri. Oğlum sen dedin ya dikiş malzemeleri falan gerek. Al sana dikiş malzemelerici. Senin ayağına getirdim lan, bari dua etseydin geri zekalı, burada bana laf atıyorsun ya. Ayıp be Onur, ayıp. Lan bak ağzının ortasına çakacağım şimdi ya. Ne ayıp oğlum, getir getir. Bu gözü görmeyen adam mı getirdin? Hani senin gözünü var ya ona ver. Senin gözün görüyor ya, sen niye gözlük takıyorsun oğlum? Lan oğlum tarzın bu, yakışıyor. Lan bari siyah alsaydın. Şu mavi renge bak, üstün siyah, altın kırmızı, ayakkabıların siyah. Hani tamam ayakkabıların üstün falan olmuş da. Gözlük neydir be? Pijama neydir be? Değiştir lan. Üstü olmamış, üstün üstündeki dansçıya bak. Lan oğlum konu nereden nereye geldi Allah aşkına. Şu adamı bir şey yap ya.
<clears throat> Hoş geldin Hakan abi, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk tekrardan. Herhalde duymuşsun bizim ne iş yaptığımızı. Ha yok şey valla Fatih oraları karıştırmadı. Hani onları anlatmadı. Biz ayakkabı tasarımcısıyız. Ha doğru ya. Seni hep gazetelerde görüyordum. Onur Onur Kartal diye yazıyordu. Aynen, soyadım Kartal. Neyse. <clears throat> Ee, iyi misin? Öyle duydum. Aa evet, bu işlerde bayağı iyiyim. İyi o zaman şey biz çalışmalar şimdi sana bir göstereyim detaylı. Evet buyur. Bak şimdi oradaki çalışmalar dikkatini çeker umarım. Oo bu Brok mu ya? Aa anlıyor mu? Oo, hey. Vallahi ben her şeyi anlarım. Ayakkabı markasına benden sorulmaz yani. Ben de gazetelerde hep çıkıyordum. Ayakkabı markasıcı bilmem ne bilmem ne yazıyordu. He, bak şu da Joff. Yani bu marka bayağı beğeniliyordu. Ki arka paten gibi bir şey var ya. Arkada hiç güzel şeyler yok. Ha bak bunlar Jorf. Aynen ya. Vallahi bunun modeli geçmişti herhalde. Aynen aynen. Aynen öyle vallahi. Modeli geçmiş bir şeyleri alıyorlar hep. Aynen aynen. Yer misin Hakan abi? Vallahi çok iyi olur. Al bunu da iç. Sağ ol vallahi. Aa bu da Karaf değil mi ya? Lan Karaf markasını nereden buluyorsun lan Onur? Vallahi şu ana kadar en ünlü olduğumuz marka Vaki. Aa Vaki mi? Vallahi Vaki hani o Karaf maraf da boş bırak yani. Vaki onların önüne geçmiş ya. Ciddi mi? Vallahi abi. Bu arada Vaki'ye sen biliyorsundur değil mi? Vallahi bana ayakkabı markası sor. Bin tanesini de bilirim. Sonsuza kadar sor, sonsuza kadar bilirim yani. Zaten sonsuz ayakkabı markası var. <laughs> Ne kadar da komik. Oğlum bu adamı sevdim. Çalıştıralım hemen. Tamam hemen işe soktum patron. Patron deme lan bak. Kaç defa söyleyeceğim. Patron deme oğlum bana. Al Hakan soyadınız neydi? Hakan Ulusoy. Ulusoy. Ha Ulusoy. Hakan Ulusoy yaz. Tamam. Heh, yazıldım. Tamam işe eklendiniz. İşe alındın mı? Alındınız ama şöyle bir şey var. Siz benim yardımcım olacaksınız. Ha. Daha genç birisi var. O da benim yeğenim gibi bir şey. O da çalışıyor benden. O benden daha iyi ayakkabıları veriyor. Markalarını. Ha, tamam o zaman o benim asistanım olsun. Tamam olur. Hemen getireyim o zaman. Getirin getirin hemen getirin. Şu an getirin. Tam zamanı getirmene. Ahan da size lüksün en güzel benden iyisi benim soyadımı ilerletecek bir kuzenim.
Anlamadım. Ay işte torunum. Ha. Merhabalar. Merhaba Onur Bey, sizsiniz değil mi? Evet. Bunun şive birazcık değişik mi Hakan abi? Yok. O birilerini gördüğünde hemen şivesi değişiyor yani. Ünlü birilerine. Ha, anladım. <clears throat> Hoş geldiniz. Adı neydi? Onun adı sence ne? Sence hadi tahmin et. Senin en sevdiğin bir şey. Yabancı mı? Aynen, yabancı ülkelerden birazcık gelmiş dolaşmış. Annesi de yabancı zaten ama öldü. Ha, anladım. Jack mi ne ya? Ha, yok yok. Onun adı şey ya, bu şey Koful. Ne? Koful mu? Ha, Koful. Koful mu? Emin misin? Ya şaka. <laughs> Onun adı şey. Max. Max. Aynen. Ha, Max, anladım. Max, hoş geldin. Hoş bulduk Onur Bey. <laughs> Ay çok ünlü oldu şu tipe yoksulla. Ay <clears throat> tipin yani maşallah. Maşallah maşallah. <coughs> Kusacağım, bana tükürdü mü? Şşş, tamam, sakin ol Onur. Neyse. <clears throat> Max, herhalde işlerimi biliyorsundur. Biliyorum. Jax markası en ünlü olan şeyleriniz. Ama o Max markasında tam bir uyumsuzluk var. Hatta uyumsuzluğun topuk sorununda olduğunu söylüyorlar. Ha, sen baya baya biliyorsun ha. Evet Onur Bey, her zaman bilirim ben. Her zaman. Jax, şimdi bu dosyayı elinden asla ama asla indirmeyeceğim. Bu kalem de senin elinde olacak, tamam mı? Peki. A, pardon, bu dosya değil ya, bu dosya benim. Tamam. Al bu dosyayı, asla ve asla indirmeyeceksin, tamam mı? Evet, peki, buyurun. Başka? Şimdi benim söylediğim her şeyi not alacaksın. Her şeyi, ama sadece bir desem onu bile not alacaksın. Anladın mı? Şu an konuştuklarımı bile not alabilirsin yani. Alayım mı? Yok, gerek yok. O iş yerinde olur o. Şimdi ben bazenleri eve geliyorum ve burada çalışıyorum. Eve geldiğim saatleri, süreçleri, yemek yediğim saatleri, nasıl yiyorum, nasıl içtiğimi, yani ne içtiğimi, ne yediğimi, en sevdiğim yiyecekler, en sevdiğim abur cuburlar, en sevdiğim kolalar, en sevdiğim içecekler, en sevdiğim sandalye, en sevdiğim koltuk, en sevdiğim yastık, en sevdiğim yatak, en sevdiğim insan, en sevdiğim saat, en sevdiğim... Bunlar yani yazacaksın hepsini. Çok zor işin, biliyorsun herhalde. Evet evet, biliyorum ama bana göre kolay Onur Bey. Her şeyi gösterseniz her şeyi yaparım. Tamam. Şimdi benim uyku saatimi ve pozisyon saatimi ayarlayacaksın. Pozisyon saati toplam saat kaçta çıkıyorum, kaçta geliyorum onu ayarlayacaksın. Evde ben gelmeden önce evde olacaksın. Tamam mı?
Peki Onur Bey, erkenden de çıkmak yok. Saat 2'de 12'de çıkabilirsin ama erkenden çıkmak asla ve asla yok, tamam mı? Bir de ayakkabıların sadece markalarını yazacaksın. En ünlü marka, en ünsüz marka, en pahalı marka, en orta marka. Anladın mı? Bunların hepsini sırayla yazacaksın. Orada yazılı zaten sonsuz ayakkabı markası var. Bunlar benim elimde, tamam mı? Sana gösterdiklerimin hepsini ama hepsini yazacaksın. Şimdi Jax markası mesela diyelim ki renkli bir şey bilmem ne bilmem ne, anladın mı? Bunların her şeyini, her lüksünü, her çizimini, her karakterini, her bir rengini bile not alacaksın. Tamam mı Max? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim. Tamam o zaman dedem gitsin. Biz kalalım. Aynen. Tamam. Hakan nerede? Ay pardon, siz Hakan değil. Ha, diğer Hakan nerede? Ha, o mutfakta, biliyorsun buradaki senin hizmetçiye birazcık seviyor da. Ciddi mi ya? Vallahi öyle. Neyse. <clears throat> Tamam o zaman siz gidin, biz Max'la bir takılalım. Tamam. Anne baban gelmiş, ellerini öpmeyelim mi? Ha, siz oraya gidin ha, vallahi olur ya. Oo vallahi severim ha. Hehe. Gel lan gel gel, anne babası gelmiş. Anne babasını da çok merak etmiştim. Hep lüks yerlerde oturuyorlarmış, görüyor musun? Vallahi lükslere lüks yakışıyor kadın, bu bir gerçekmiş. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Of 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 kanka, yer açın of. Max gel bakayım yanıma. Buyurun efendim. Şimdi bu dosyalar burada duracak. Bak, toplam dosya miktarım en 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 az 1550. En az. En az dosya miktarım 1550. Ama sen oraya 2385 yaz. En az toplam miktarı bu. Şimdi şu ana kadar 200 tane, hatta pardon bir tane ayakkabı markası var ve o ayakkabı markasının on binler tane özelliği var. O özelliklerinden hepsini yazacaksın teker teker. Sadece yani teker teker yazacaksın. Bir yanlışlık olursa direkt olursun, tamam mı? Tamam anlaşıldı. Şimdi ben futbola gidiyorum. Birazcık basketbol, birazcık futbol oynuyorum. Bunları yazacaksın. Benim saat kaçta kalktığımı, kaçta terlediğimi, kaçta da uyandığımı ve kaçta oynadığımı da yazacaksın. Kaç saniye sonra basket atıyorum, kaç saniye sonra elinden alıyorum, kaç saniye koşuyorum, kaç saniye, her şeyimi yazacaksın. Ayak uçlarıma bile bakacaksın. Her şeyimi ama her şeyimi yazacaksın. Yani Yani kısacası dünya aktivitemi yazacaksın. Bak, benim aktivitem değil ha. Dünyanın aktivitesini yapıyorum ben. Hatta dünyadan daha büyük ya. Neyse. <clears throat> Bunları sonra konuşurum bak. Peki Onur Bey. Şimdi yarın sabah şirkete gideceğim ve sen benden önce geleceksin eve. Sen evde olmayacaksın. Ben sana ayrı bir ev vereceğim. Zaten benim on binlerce evim var. Ben çok yani zenginim, anladın mı? Kısacası zenginim. O evlerden bir tanesini sana vereceğim ve sen o evlerde geleceksin, yatacaksın. Yakın, benim evime çok yakın. Yani tam yakın değil ama çok yakın. Araba da vereceğim sana. Kiralık küçük bir şey veririm. Ve istersen büyük veririm. Evde saat 6'da geleceksin. Pardon. 5'te kalkacaksın. 6'da evime ulaşacaksın. 6'da göz kapaklarımı yıkayıp dişimi fırçalayacaksın. Göz altı kapaklarımı birazcık yıkaması gerekli değil de saçlarımı hemen tarayacaksın. Ben kalktığımda her şeyim, saçım, her şeyim hazır olacak. Sadece üstümü giyinip çıkacağım. Ve kahvaltımı saat 7'de hazırlayacaksın. Kahvaltımda salatalık, zeytin, peynir, ekmek ve en önemli bir sosu moya sosu yanına koyacaksın. Aa, moya sosu çok pahalı bir sos. Aynen 1 trilyon falan. Onu aldığımda sadece şaşırmıştım ama tadı bayağı da lezzetliydi vallahi billahi ya. Yani bayağı da güzeldi tadı aslında. Birazcık acı olabilir. O da bana iyi geliyor, faydalı geliyor. Tellerimi arttırıyor. Şimdi saat ben 12'de kalkacağım. Yani toplam yok 12'de değil 10'da kalkacağım ve bana direkt kahvaltımı hazırlayacaksın. Önümde her şeyim hazır olacak. Kahvem, çayım, kahvem, çayım, kahvem, çayım, kahvem, çayım. Tamam mı? Kahvaltımda zeytin, peynir, salatalık, yeşil soğan, yeşil soğanı bilirsin. Soğan kullanmıyorum pardon. Et ve benü eti olacak. Anlamadım. Benü eti. Ha, benü eti sizin en sevdiğiniz et. Aynen öyle. Diyet eti de diyebiliriz. Tamam Onur Bey. O zaman sabah olmaya başlıyor. Ben hemen gideyim mi? Sen bugünlük burada kal. Ben evi ayarlayana kadar sen burada kalacaksın. Tamam mı? Peki Onur Bey. Nasıl isterseniz. <sighs> Uykum geldi. Gel şimdi sen nerede yatacaksın? Gel gel, korkma. Yok canım, ne korkacağım. Sen elindekilerini indir. Elindekilerini indir şimdi. Hop şöyle şuraya bırak. Tamam. Sen aslında şurada yatacaktın da sana en üst katı vereceğim, tamam mı? Sen burada yatacaksın. Peki Onur Bey, çok sağ olun. Rica ederim. İyi geceler o zaman. İyi geceler. <sighs> Of of, boynum baya kötü ya. Of.
Bir gırtlatayım diyeceğim daha. Ah, biraz kıpırdatırsam hakikaten kopacak yerinden. Oh. Vallahi sırtım mükemmel yine. Her zamanki yatağım gibi. <laughs> Güzel. <clears throat> Günaydın Max. Günaydın efendim. Buyurun kahvaltınız en sevdiğin gibi. Bu kahvaltı mı? Hizmetçiniz dedi ki evde yiyecek kalmamış. Bunları alayım mı şimdiliğe dedi. Evde yiyecek mi kalmamış? Buzdolabını açtın mı? Hizmetçiye buzdolabını açmasını emretmiştim ama yeni geldiği için o da. Açmadım, açayım mı? Aç aç. Bir bak bakayım neler neler var. Oha. Pardon, çok özür dilerim. Bir şey değil, sıkıntı değil. Ben her gün böyleyim. Fazla fazla eşyalar alıp fazla fazla eşya yiyorum. <laughs> Çıkarayım mı? Ben hazırlayayım. Yok yok. Bugünlük de bunları yerim. Ne yapacaksın? Neyse. Hey. Aferin valla, üstümü de giydirmişsin. Mükemmelsin, tamam mı? Ah, sağ olun efendim. Utandırıyorsunuz. Yok canım, ne utanacağım. Fazla da hoş değilim zaten. Buyurun efendim, kahveniz de burada. Kahve makinesi kapanmıyor herhalde. Yok, o kapanıyor da o bazenleri akıntı yapıyor da o yüzden, yoksa bazenleri kapanıyor işte. Neyse, ben o zaman hemen gideyim şirkete, sizinle orada görüşürüz. Peki, görüşürüz. Bye bye. Of, hadi bakayım. Kahvemi alıp da şirkete yola çıkayım. Of. Hazır mı Max? Evet, hazır efendim. Herkesin size sormak istediği her şey var. Evet. Olabilir. Sen şurada bekle. Ah, hay. Senin her zamanki gibi sıcak mı oldu? Vallahi çok soğuk ya. Ne sıcak. Al şunu iç, ısınırsın al. Sıcak. Ulan kalorifer aldık be şuraya. Üf. Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. İyi görüntüler, iyi görüntüler, iyi manzaralar, iyi okullar. İnşallah her zamanki gibi çok yakışıklısınız. Burak Bey? Aa, Onur, siz misiniz Onur Bey? Aa, hoş geldiniz. Evet, benim Onur. Aa, Onur Bey, her zamanki gibi ayakkabılarınıza bayıldım. Evet, bu arkadaş da giymiş. En yakın arkadaşınız olmalı. Evet, bu Burak. Ay pardon. Şeydi ya, neydi oğlum senin adın? Oğlum bilmemezlikten çaktırma, yalan isim söyle. Niye lan? <clears throat> Mahmut, Mahmut. Ha, Mahmut Bey, tanışmama memnun oldum. Sağ olun, ben de. <clears throat> Kezban Bey nerede acaba? Çok merak ettim daha. Kezban Bey. Aa, buyurun Onur Bey, hoş geldiniz. Kezban Bey, sizi Burak Bey ile tanıştırayım. Ah, Burak Bey siz misiniz? Çok şıksınız. Ah, sağ olun. <laughs> Herkes de övüyor maşallah. Siz böyle takılın, biz Burak Bey'le bir görüşme yapıp da geleceğiz Burak Bey. Şey izninizle sağ olun. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. <laughs> Burak Bey buyurun. Oturun alın kahvenizi şimdi yudum yudum için. Bakın bu projemde tam bir love istiram var. Max, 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 Max buraya gelir misin? Max buraya gel. Peki, peki efendim, hemen geliyorum. Buyurun. Sen üstte dur, benim görüşmelerimi yaz. Peki efendim. Hı. Şimdi bu projemde tam bir sanat eseri yapmışım. Bu proje aslında çok beğenildi ama yani şey olmadı yani.